Hepinize merhaba Cinema4D Türk ailesi. Bugün size göstereceğim şey nasıl font yüklenir, yani yazı tipi yüklenir ve nasıl arka plan eklenir. Dafont.com'dan fontumuzu seçiyoruz, örneğin World'e indi. Ben Freshman diye bir tane font seçmiştim. Linki bu. Şu anda görün. Yazın tek tek işte. Hiç aşağıya koyamam. Buradan download'a basıyoruz. Sonra Freshman zip olarak bir şey inecek. Onu açtığımızda böyle bir yer çıkacak. Buna iki kere tıklayıp yükleye tıkladığımızda hayır var zaten. Dur dur. Yükleye tıkladığımızda yüklüyor. Sonra Cinema 4D'mizi açıyoruz ve bir tane karakter oluşturuyoruz. Yani kamera, pardon. Sonra Mutex. Sonra C4D yapıyoruz. Şuraya tıklayıp hemen buradan Freshman'i bulup kullanabiliriz. Nerede Freshman? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. E'ler, E'ler, Freshman. Gördüğünüz gibi kullanabiliriz. Bunu 200 yapacağım. Şuradan bunu mavi yapacağım. Bunun üstüne sürükleyeceğim. Yani kamera ışık oluşturacağım. Kameradan zaten çıkım. Şöyle olacak. Bir şuraya, bir buraya, bir de buraya. Bir de tam da şuraya. Evet. Şimdi shift render yaptığımızda yazımız tamam olmuş olacak. Evet. Arka plan eklemek için buradan şu yer zeminine basılı tutarak background'a tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkacak. Bunu geriye sürüklüyoruz ve buradan yeni bir materyal oluşturuyoruz. Adını işte arka plan yaparsınız artık ne yaparsanız. Texture diye bir bölüm var. Bunun üstüne iki kere tıkladığımızda Texture diye bir bölüm var color kısmında. Ona tıklayıp arka plan fotoğrafımızın ne olmasını seçeceğiz. Manzara fotoğrafı Minecraft. Arka plan fotoğrafı örneğin bu olsun ve evet diyoruz. Burada bunu yüklüyor bu küçük şeye. Bunu da background'un üstüne attığımızda gördüğünüz gibi arka planımız hazır olmuş oluyor. Onun dışında editler falan birazcık karışık, siz aradıkça bulursunuz. Arka planı oynatamıyorsunuz hiçbir şekilde ama kamerayı oynattığınızda gördüğünüz gibi arka plan üstünde oynuyor ve daha da farklı bir şekil alıyor. Hani daha demin sağa oynattığımda mesela sola gidiyor, sola oynat, pardon, sağa oynattığımda sola, sola oynattığımda sağa. Ama background olmadan sağ oynattığımda normal, yok, sağ oynattığımda sola böyle. Ama böyle <laughs> düzgün gözüküyor. Background olduğunda daha farklı gözüküyor. Böyle sonra shift render bastığımızda render alıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sıradaki dersin ne olmasını istiyorsanız aşağıda belirtin. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.